Ziraat Mühendisleri Odası Aydın Şube Başkanı Mahmut Nedim Barış, GDO'lu ürünlerin ithalatına izin verilmesinin sakıncaları olacağını belirterek, bu ürünlere ithalat izni verilmesi yerine yerli üreticilere destek verilmesi ve GDO riskinin ülkemizde ortadan kaldırılması gerektiğini ifade etti. Aydın'daki tarım ürünlerine değinen Barış, incir ve zeytinde sıkıntılar yaşandığını, pamuk üreticisinin sevindiğini, özellikle incirde yaşanan kalite kaybının çok iyi araştırılması gerektiğini ifade etti. Barış, özellikle jeotermal enerjinin Aydın tarımını etkilediğini, çok iyi araştırılması gerektiğini, önlemler alınmazsa Aydın'da tarımın biteceğini sözlerine ekledi.
Aslında tabii şuradan başlayalım önce. Bu son Biyogüvenlik Kurulu'nun aldığı bir karar var. Ülkemize 8 tane GDO'lu ürünün ithaline izin verdiler. Bunlardan 6 çeşidi mısır, 2 çeşidi soya. Tabii ki içeride mısır yetiştiricileri istediğini alamadı. Niye alamadı? Devletin belirlediği bir rakamımız var. 65 kuruş. Piyasada 65 kuruşun altında mısır satılıyor ve üretici bu konuda oldukça sıkıntılı. Çünkü ürettiğinin karşılığını alamıyor. Biz bu ithalat yerine içerideki piyasayı hareketlendirsek, hem girdi miktarını biraz düşürsek veya primi biraz artırsak, içeride hiç olmazsa üreticimiz biraz memnun olacak, mısır ekim alanları artacak. Dolayısıyla içerideki hareketli biz daraltıyoruz. Yani çiftçimizi üretimi engelliyoruz. Ama piyasadan dışarıdan ithal ediyoruz. Yani dışarıya döviz veriyoruz. Dolayısıyla hem cari açık meydana geliyor hem dövizimiz dışarı gidiyor, paramız dışarı gidiyor. Yani dolayısıyla burada mısır tabii yani burada üreticiyi biraz daha teşvik edecek bir takım kararlar alırsak içerideki piyasa dengelenmiş olur.
İçeride harcadığımız parayı üreticiye verebiliriz.
Ama bundan daha önemlisi insan sağlığı. İşte hem geçenlerde basında özellikle vurgulanan bir olay, tavuk üreticileri, yani et tavukçuluğu yapan üreticiler GDO'lu ürünlerin Türkiye'ye girmesinden oldukça endişeliler. Çünkü tavuk gelen yemlerin üzerinde GDO'ludur diye bir yazı yazmıyor ama insanlar biliyor. Bir şekilde tavuk üretimi de, daha doğrusu tüketimi de azalıyor. Tabii incir ve zeytin bu yıl yine maalesef beklediğimizi alamadık. İncirde özellikle Germencik, yani bu dağda değil ovaya yakın alanlarda, tabana yakın alanlarda incir maalesef istediğimiz gibi olmadı. Ve çok yani sağlık kalite yönünden çok düşük kalitede, kurutmada özellikle çok düşük kalitede incirlerimiz oldu ve bu piyasayı oldukça bozdu.
Üst dağlarda tabii ki biraz daha sağlıklı. Bunun da tabii nedenlerini araştırıyorlar araştırmacı arkadaşlarımız. Ama tabii ki Aydın'da bağıl nem oldukça değişti. Yani havanın rutubeti değişti. İncirde fazla kurutma anında veya yetişme anında fazla nem istemez. Bizim normalde eskiden Aydın'da ortalama özellikle incirin yetişme döneminde ortalama nemimiz, buharımız, yani bağıl nemimiz %40, 35-40 arasındaydı ki incirin en çok sevdiği nem ama yaz aylarında bu nem maalesef %60'larda 70'lerde seyrediyor. Bu da incir yetiştiriciliği için büyük bir risk. İncirler çatladı. İncirler kurutma yanında ekşimeye başladı. Sağlıklı bir incirimiz yok. Dolayısıyla incir üreticileri bu konuda sıkıntılı. Aynı şey zeytinde de var. Tabii zeytinin çiçeklenme döneminde hem havanın çok yoğun gitmesi, sıcak gitmesi hem de yağmurun bol olması o dönemde zeytinin döllenmesini engelledi. Dolayısıyla zeytin üretimi de bu sene çok sağlıklı değil. Tabii bunun başka nedenleri de var. Bunları şu anda burada vurgulamak belki yanlış olabilir ama biraz daha bir önümüzdeki yıllarda daha net olarak göreceğiz. Bu jeotermal enerjinin özellikle Aydın'ımızda çok yoğun olarak çalışması, hele ki yaz aylarında da çalışması hem havanın bağıl nemini etkiledi hem de havaya saldığı buhar içerisinde bulunan bir takım maddeler, işte hidrojen sülfürdü, metandı, buna benzer karbondioksitti vesaire. Bunlar havanın hem dengesini bozdular, buhar yani buhar nemini yüksek tuttular hem de bitkilerin üzerindeki kükürt oranını artırdılar. Bu da önemli bir fonksiyon. Dolayısıyla çiftçimiz bu konuda rahatsız. Pamuk üretimi şu anda da hasat devam ediyor. Birçok yerde hasat edilmemiş tarlalarımız var, görüyoruz ama herhalde pamuk çiftçilerimiz bu sene biraz memnun. Çünkü primi oldukça yüksek, fiyatı da yüksek. Ama şu anda rekolte nedir o konuda çok bir bilgim yok. Arkadaşlar özellikle Söke'de alt kısımlarda çok rekoltenin yüksek olmadığını söylediler. Ama bu konuda çok fazla bir bilgim yok. Bunu açık söylemekte yarar var.
Ama siz orada da özellikle şunu istiyorsunuz. İncir ve zeytindeki kalite ve rekolte kaybının sebepleri mutlaka araştırılmalı, önlemler alınmalı, değil mi?
Tabii, tabii kesinlikle araştırılmalı ve önlemlerin muhakkak alınması gerekiyor. Biz bunu hem Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Çerçioğlu'na hem ASKİ Genel Müdürümüze hem de oradaki araştırmadaki arkadaşlarımıza havanın içerisindeki etkili maddeleri ölçebilmeleri için emisyon ölçme aletine muhakkak konulmasını rica ettik. Onlar da bu konuda yardımcı olacaklarını söylediler. Bekliyoruz. Yani bu çok önemli. Hem Aydın'ımızın tarımı açısından hem insanlarımızın sağlığı açısından çok çok önemli. Çünkü Aydın'ı gerçekten çok büyük bir tehlike bekliyor.